Merhaba arkadaşlar, ben Derya Acar, yazılım öğrencisiyim. beş yıldır yazılım geliştiriyorum ve artık öğrendiklerimi bu kanalda sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalın amacı bu kanalda sıfırdan yazılım öğrenmek isteyenler için C, C plus plus gibi temel programlama dillerinden H T M L, C S S ve JavaScript gibi web geliştirme teknolojilerine kadar geniş kapsamlı içerik ve eğitimler olacak. Eğer sen de yazılıma yeni başladıysan veya sektörde kendini geliştirmek istiyorsan tam olarak doğru yerdesin. Öğrenme tarzımız nasıl olacak? Burada hem temel hem ileri düzey konuları sade bir dille öğrenecek, gerçek projelerle kendini geliştirme imkanı bulacaksın. Ben teknik konuları sadeleştirmeye, ezberden çok mantığını kavratmaya odaklanacağım. Temel programlama dillerinden web geliştirme teknolojilerine kadar geniş kapsamlı eğitimler. Neler öğreneceksiniz? Temel programlamada C, C plus plus, web geliştirmede H T M L, C S S ve JavaScript. İleri düzey konular, gerçek projelerle çalışarak yazılım geliştirme pratiğinizi ilerletecek, büyük projelerde nasıl çalıştığını göreceksiniz. Problem çözme mantığı, ezberden çok mantığa odaklanarak algoritmalar, veri yapıları ve yazılım geliştirme süreçlerini anlayacaksınız. Eğer sen de yazılım öğrenme yolculuğunda bana katılmak istersen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve eğitimleri takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere.